Eğer siz o şehvetinizi gidip de haramda sarf etmiş olsaydınız, onun karşılığı olarak günah alacak mıydınız, almayacak mıydınız? Günah alacaktınız. Öyleyse işte bu şehveti de helal yolundan sarf ederseniz bu sizin için bir sadaka, bir sevap olmuş olur diyor. Müslümanın her işinde hayır var ya. Elhamdülillah İslam dini bu kadar güzel bir din. Arabada gittiği yerde, yolda geldiği yerde tesbih etse, tahmid etse, la ilahe illallah dese, bir Müslüman kardeşine tebessüm etse, bütün dedik ya kitabın konunun başlığı ne? Hayır yollarının çok olur. Sen yeter ki bir yerden kapıdan girmeye çalış ya. Bir yerden başla. Sevap kapısı o kadar çok ki, cennete götüren yol o kadar çok ki. فَكَذَٰلِكَ اِذَا وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ اَجْرٌ. İşte diyor nasıl ki onu haram yoldan şehvetini sarf ederse, şehvetini giderirse, nasıl ki günah işlemiş olursa, işte diyor helal yönünden de onu sarf ederse aynı şekilde sevap işlemiş olur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Son bir küçük hadis-i şerifimiz kalmış arkadaşlar. Konumuz bitmiyor da küçük hadis olduğu için okuyak. Yine Hazreti Ebu Zer'den kâle li en-nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Zer diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dedi ki diyor bana La tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bivecihin taliq. Yani İslam dininde iyilikten hiçbir şeyi hor küçük görme. Yani belki de bakarsın senin çok basit bir gördüğün bir şey senin cennete girmene vesile olur. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. elli kuruş verirsin, bir kuruş verirsin Allah yolunda veyahut da bir kardeşine selam vermiş olursun veya başka birinin basit de olsa bir ihtiyacını gidermiş olursun. Ama sen iyilikten hiçbir şeyi hor hakir görme. Ta ki diyor kardeşine göstermiş olduğun güler yüz bile mi, onu bile mi hor görme. Belki de o vesileyle de sen cennete girmiş olursun. Çünkü o güler yüz gösterdiğin zaman kardeşin gönlüne bir sevinç girmiş olacak. O vesileyle de bileme belki de Allah'ın rızasını kazanmış olursun. Asık surat değil. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin e, hadis-i şeriflerinde, vasıflarında da okumuş ya, okumuştuk ya. Hep tebessümlü, kaba saba biri değil, milleti inciten, kıran biri değil. Hep tebessümlü, hep güler yüzlü insanların ihtiyacını gidermeye çalışan. Allah-u Teala inşallah cümlemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam Nevevi'nin ruhu için ve devletimizin, milletimizin selameti için, Ümmet-i Muhammed'in birliği ve beraberliği için, ordumuzun muzafferiyeti için El Fatihatu ma'as salavat.